Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar derbi maçı Fenerbahçe ve Galatasaray Trabzonspor karşılaşması karşılaşması arkadaşlar. İkinci sezona derbiyle başlıyoruz arkadaşlar. İnanılmaz. Derbiyle başlıyoruz ve Ziraat Türkiye Kupası'nda Trabzonspor denk geldi. Maxi Gomez'le maç başladı. Yusuf Yazıcı. Yusuf'tan Vitor Hugo. Vitor Hugo. Vitor Hugo'dan Marek Hamšík. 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 Attı Felipe. Arkadaşlar bu Gbamin mi Latimi mi bilmiyorum. Latimi ama daha gelmedi. Numaraya bakarım arkadaşlar. yirmi beş numara. Ona bakacağım. Gbamin olması lazım. Ben öyle biliyorum. Hocam ama yani. Eyvah! Çok kötü gitti arkadaşlar. Süreyi ayarlamayı unutmuşum ya. Ee, yine bir gol yedik sayacağız. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Ee, topu kapar kapmaz kendi kalemize göndereceğiz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Gol atsınlar dursunlar kendileri. Kendileri atacak golü. Hiçbir şey yapmıyorum. Ya da topu kapayım ben, yoksa bunlar çok geç gelecek. Şöyle yolla gitsin. bir sıfır önde başladık onlar. Çok güzel gol atmıştı ama o gol mükemmeldi gerçekten. Ona onun üzerinden kaç veriyorsunuz arkadaşlar? Rashica, Rashica, Rashica. Crespo'ya verdi. Crespo, Crespo, Uğurcan. Uğurcan Çakır. Mertens, Torreira, Kerem. Kerem'den orta. Pedro, Uğurcan. Uğurcan Çakır attı topu Marek Hamšík. Hamšík'ten Yusuf Yazıcı. Yusuf. Yusuf Yazıcı. Yusuf Serdar Aziz. Aldı. Verdi pasını Miguel Crespo'ya. Crespo'dan Joao Pedro'ya. Joao Pedro yerde kaldı. Faul bekliyoruz ama faul vermiyor hakem. İnanılmaz bir bir hakem hatası. Zaten hakemler hata da yapabilir diyorlar. Ama hakemler bir kere hata yapar. On kere değil. Bunu da söyleyelim. Torreira. Torreira'dan mükemmel bir pas. Joao Pedro. Pedro. Pedro verdi pasını. Milot Rashica. Rashica yaptı ortayı. Batshuayi dışarıda. Michy Batshuayi atamadı golünü. Torreira. Torreira'dan Joao Pedro'ya. Pedro'dan Milot Rashica. Rashica yaptı ortayı. Batshuayi'ye doğru geçmiyor. Geçmiyor, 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 geçmiyor. Alioski ya, alamadı topu. İnanılmaz bir boşluk solda. Alioski orada kayarak müdahale yapmayı denedi ama gitti. Gitti. Şut. iki sıfır.
Batshuayi'nin vuruşuyla başladı. Milot Rashica. Rashica'dan Pedro. Pedro'dan Mertens. Mertens topu kaybetti. Mertens aldı. Verdi pasını Rashica. Rashica boşluk yakaladı Fenerbahçe ve Galatasaray. Rashica'dan Batshuayi'ye tam tam yerine adresini gönderdi topu ve Batshuayi attı golü. Bir iki bir. Çevireceğiz bu maçı. Haydi. Haydi. Arkadaşlar e, ben oynarken iki sıfırdan üç iki yapmıştım. İnşallah olacak. E, inşallah. İnşallah. Devam edelim. Şimdi ikinci yarıya girelim. Batshuayi. Batshuayi'den pas. Torreira ne yaptın? Geri çekecektin ama. Yok arkadaşlar ben Torreira'yı yani Torreira biliyorsunuz ki de, Trabzon Galatasaray maçında da hata yaptı. Ben bu adamı hiç yani bir adam adam bir oynuyor, bir iyi oynuyor, bir kötü oynuyor. Bir iyi oynuyor, bir kötü oynuyor. Valencia gibi. Vallahi Valencia'dan farkı yok ya. Enner Valencia'yı biliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Bir oynuyor, iyi oynuyor, bir kötü oynuyor. Adamı çözemedik. Gerçekten çözemedik yani. Batshuayi'den sol kanada Kerem'e. Kerem. Kerem doksan bir rating unutmayalım. Kerem'den orta. Joao Pedro. Uğurcan. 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 Arkadaşlar burada yeni transferlerle şey de gelecek. Ee, yeni transferlerle lig de gelecek, haberiniz olsun. Batshuayi kaleci. Kerem. Kerem yaptı ortayı. Pedro, Mertens. Yine kaleci. Yine kaleci. Yine kaleci. Yine kaleci. Yine kaleci. Kaleci, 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 kaleci. Kaleci, kaleci, kaleci. Mertens yaptı ortayı. Pedro, Pedro, Pedro. iki iki. Joao Pedro. iki iki. Çevirecek miyiz bakalım. Alioski faul. Artı sarı kart yedi Alioski, hatırlatalım. Alioski. Altay. Torreira. Torreira'dan pas Batshuayi. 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 Koşuyor Batshuayi. Dribling halinde Michy Batshuayi. Batshuayi yanlış yaptım. Sola pas verecektim de çok geç kaldım be Kerem. Torreira niye adamın arkasında saklanıyor sayın seyirciler? Crespo. Crespo'dan Michy Batshuayi. Bak şimdi oldu. Batshuayi'den Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem. Yanlış çektim. Çok çektim be Kerem. Çok çektim be Kerem.
Yürü. Verdi pasını. Ama ama hocam gidiyoruz. Ya ayıp ama ya hoca ya. Ayıp ama ya. Neyse ikinci maça geçelim. Kayserispor'la oynayacağız. Bakalım yenebilecek miyiz? Sarı kırmızı formayla oynayacağız. Arkadaşlar bu arada yine aynı hedefimiz bir Şampiyonlar Ligi kazanana kadar oynamak. Yani oynayacağız. Yani bir Şampiyonlar Ligi istiyoruz ama gelmiyor. Beşinci sezonu sarkmasın yani, istemiyorum ben beşinci sezonu sarkmasını. Batshuayi, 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 Batshuayi koştu, çekti. Michy Batshuayi yerde kaldı hocam. Hocam. Bu arada formalar karışacak ya. Hocam. Penaltı yok mu? Ayıp ya. Ayıp. Aha çok güzel. Verdi pasını. Yürü Pedro ama yürüyeceksin ama uyuma. Ee, formalar karışıyor. Bizim adam sandım. Böyle böyle oynuyorum. <laughs> Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Formalar da karışıyor. Oo gitti, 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 gitti. Oh, offside. Oh be, Serdar ikiyi öne çekmişim. Arya offside oldu. Öne çekmeseydim offside gram olmayacaktı. Ne yaptın? Ama top kalkmıyor ki hocam yani. Top kalkmıyor ya. Yine bug'a girdi ya. Alioski müdahale yapmasa gider o, biliyor musun? Müdahale yapmasa gider. Yürü Batshuayi. Batshuayi çekti. Koşuyor Michy Batshuayi. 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 Michy Batshuayi. bir sıfır. Deniz. Dimitrios. Bu Pelkas mı? Değil. Pelkas değil. Aa Pedro formalar karıştı. Yapma be. Çok kötü pas. Arkadaşlar formalar çok karışıyor ya. Niye böyle oluyor? Formalar çok karışıyor. Kerem. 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 E belki ona çarpmadı. Korner oldu hoca. Hoca çarpmadı ona. Değmedi. Ayıp ama ya. Korner. <coughs> Aha. Attı. Batshuayi. Batshuayi. Batshuayi çarptı. Ah be. Çok şımardım ya. kırk beş artı yedi oynanacak. Son dakika uzatması artı yedi uzatma verildi. Paslaşıyorlar. Kayserispor. Crespo o paslaşmayı engelledi ama pas hatası yaptı. Biz çok pas hatası yapmaya başladık. Bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Bak pasın on yedisi completed. Completed. dört tane pas hatası yaptık.
Verdi pasını. Kerem'den Joao Pedro'ya. Pedro, Pedro, Joao Pedro, Pedro, Crespo. Crespo'dan Mertens'e. Crespo yapma ama yani. Çok şey yapıyorsunuz ya. Nasıl kaybediyorsunuz topu? Ben bile anlamıyorum ya. Attila Szalai koşuyor. Koş koş. Baskı yap. Çok kötü gitti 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 gitti. Attila Szalai de engelleyemedi. Şut Altay. Joao Pedro. Pedro'dan Milot Rashica. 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 Ama geç artık ya. Geç artık ya. Ha, rakibi geçemiyorsanız daha ben hiçbir şey demiyorum ya. O kadar kötü mü oynuyorsunuz siz? Ha, bir rakip geçmek o kadar zor mu? Al işte. Yine bir şeyler yaptılar ama ne yaptılar ben de anlamadım ya. Yapma. Çok kötü gitti. Crespo. Basıyor Crespo. Crespo baskı yapıyor. Crespo. Crespo. Crespo yin, Crespo engelleyemedi ama çok iyi koştu. Crespo alkışlanıyor. Serdar Aziz koşu yetişebilecek mi? Yetişemedi. Hmm, Crespo. Çok kötü gitmişti. La? Ya kaldırma topu be. Yani. Gerçi neyse boşver. Korner daha iyi. Nedenini söyleyeyim mi? Çünkü gol yiyorduk ve yiyeceğiz. Yiyeceğiz. İkinci korner oldu. Altay. Altay. Bir şeyler yapıyor. Aga gol attırana kadar devam edecek bu kornerler. Sonsuza kadar. Ezberleyin artık şunu. Yani sonsuza kadar devam ediyor bu kornerler. Eee ama Batshuayi. Kafana nasıl geliyor o top? Serdar Aziz. Of nasıl oldu be. Topu ayağı, ayağından söktü. Milot Rashica. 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 Çekti. Rashica direkt. Milot Rashica Batshuayi çekemedi. Direkten dönüyor. Yapma. Neyse ki üçüncü maça geçelim.